Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Vallahi bugün Antalya yanıyor. Sıcaktan gerçekten e, yandık. Bugün e, havuza gireceğim şimdi. Bugün e, ilk havuza girişim olacak. Hiç havuza girmedim çünkü işten dolayı zamanımız olmadı. Ama bugün yandım. E, gerçekten havuza atlayacağım. Bakınız ne kadar güzel. Oo, mis gibi. Şimdi gideceğim, havuza atlayacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sıra bana geldi. Şimdi ben havuza atlayacağım. Görüyorsunuz havuzumuz çok güzel. Arkadaşlar zaten belki elli defa atladılar. Bir ben atlamadım. Şimdi ben atlayacağım. Hüseyin atladı mı? Suya girdi mi? Evet. Önce bir duşumuzu alalım. Ondan sonra ee, havuza atlayacağız. Evet, görüyorsunuz. Fıstık gibi. Oh. Evet arkadaşlar, havuzumuz altmış altı metre uzunluğunda. Şimdi ben atlayacağım. Hiç durmadan yirmi tane gidiş geliş yapacağım. Arkadaşlar ilk atışımızı yapıyoruz. Oo, ama bilmiyorum buz gibi mi, nasıl beni kandırdılar. Nasıl, su güzel mi?
Harika.
Vallahi bilmiyorum şansına. Bismillah.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. İlk atlayışı müthiş oldu Kadir abinin.
Gelmiyor musun? Niye ya? Soğuk değil, ben atladım. Ben soğuk düşünüyordum. <laughs> Pekmez seviyor musun? Pekmez verim, köy pekmezi. Seviyor musun? Ayıp ettin. Verim ben sana. Ha? Satıyorum da verim, sıkıntı yok.
Bir duşumuzu aldık. Şimdi havuza doğru ilerliyoruz. Oh, çok güzel.